Balık Zokası'ndan merhabalar. E, bugünkü videomuzda e, stoper nasıl takılır bunu göstermeye çalışacağız. E, basit aslında bunun takılımı. Çoğumuz biliyoruz. Ama bilmeyenler için bir göstermekte fayda var. E, bildiğiniz gibi birçok stoper çeşidi var piyasada. Genelde çalışma stratejileri aynı. Bunlar e, gerek e, gördüğünüz gibi şamandıraların hareketini engellemek amacıyla, gerek de gezer kurşunların belli noktada gezmesini sağlamak amacıyla bazı takımlarda kullanılır. Hemen bir nasıl takıldığını gösterelim. İstediğimiz herhangi bir stoperi alalım. Diğerlerini kenara çekelim. Hangi stoperi takacaksak ona onu şöyle ortaya alalım. Stoperlerin ucunda küçük bir halka mevcut. O halkanın içinden geçiriyoruz. Sonra bu stoperi sol tarafa itme suretiyle itme ve
Her balığa uygun hazır takımlarımızı balık zokası nokta com'da bulabilirsiniz.
biraz da çekme. Stoperimiz bayağı kalitesiz çıktı maalesef. Çok dar yapılmış bir stoper. Çok zorladı bizi nedense. Şu fazlalığı alalım. Gördüğünüz gibi stoperi geçirdik. Ee, niye uğraştık? Hemen bir düşünelim. Herhalde e, bu stoper bayağı kalitesiz bir stoper çıktı. Bunları hemen imha etmek lazım. Çok kalitesiz bir ürün çıktı. Hemen başka bir stoperle deneyeyim bakayım. Hata bende mi yoksa stoperde mi? Şurada bir de kırmızı stoperim var. Stoperin
Balığa çıkmadan önce balık zokası nokta com'a uğramayı unutmayın.
ucundaki halkadan hemen misinemi geçiriyorum. Geçirdikten sonra tırnağımla stoperi itiyorum. Öbür elimle de çekiyorum. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde takıldı. Ama şu soldaki takılmadı. Zaten çok sert. Normalde sağdaki elastik ve yumuşak. Daha rahat hareket etmesi gerekiyordu.
Evet, e, gördüğünüz gibi e, her ürünün kalitesini almak lazım. Bu sonuca da ulaştık. Bunları çöpe atacağız muhtemelen. İşimizi görmeyecektir. Ama uzun lafın kısası e, stoper bu şekilde takılır arkadaşlar. E, sorunuz varsa herhangi bir konuda avcılıkla ilgili, balıkçılıkla ilgili e, videomuzun hemen altına yorum bölümüne yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince cevap vermeye çalışırız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese rastgele.